Merhaba sevgili dostlar. Bana Instagram ve mail üzerinden çok sık iki tane soru geliyor. Birincisi, ayrıldığım sevgilimi nasıl döndürürüm, nasıl ikna ederim, nasıl pişman ederim? İkincisi ise ben bu acıdan nasıl kurtulurum? En fazla, en yoğun gelen iki tarz sorudan bahsettim. Sıklıkla eski sevgiliyi geri döndürme, ikna etme, pişman etme üzerine birkaç tane video paylaştım. Ama bu ayrılık acısıyla ilgili çok fazla bir video paylaşımım yok. Bugün bu konuyu ele alacağım. Instagram demişken çok yakın bir zamanda Instagram üzerinden soru cevap yapmaya başlayacağız. Bunun için Instagram adresimden takip edebilirsiniz. Zamanlamayı Instagram üzerinden paylaşacağım sizlerle. Konumuza dönersek, öncelikle şunu biliyorum, çok zor bir süreçtir. Aklınızı kaçıracak gibi olduğunuz süreçlerdir aslında. Yediğiniz yemeğin tadı değişir, dinlediğiniz müziğin tarzı değişir. En olmadık kişiye derdinizi anlatırken bulursunuz kendinizi. Tuhaf süreçlerdir anlayacağınız. Belli evrelerden geçmeniz gerekir. Ayrılığın Evreleri adında bir tane videom var. Linkini aşağıda açıklamaya ve kartlara bırakıyorum. Nasıl evrelerin sizi beklediğini merak ediyorsanız oradan kontrol edebilirsiniz. Peki nasıl geçer bu ayrılık süresi? Neler yapmalı, neler yapmamalı? Süreci hızlandırmak için ne gibi adımlar atmalı? En kestirme, en net bir şekilde lafı dolandırmadan size bugün bunu anlatacağım. Başlamadan önce şunu mutlaka dile getirmem gerekiyor. Ayrılık acısını atlatmak istiyorsanız öncelikle ondan vazgeçmeyi kabul etmeniz gerekiyor. Kafanızda eğer şu varsa, ben acısını çekmeyeyim ama bir gün döner diye de bekleyeyim. Bu mümkün değil arkadaşlar. İkisini aynı anda isteyemezsiniz. İkisini aynı anda yürütmek mümkün değil. O yüzden bir karar vermelisiniz önce. Ben onu beklemek istiyorum diyorsan o ayrı bir konu. Bekleyebilirsin tabii ki. Yok, ben kararımı verdim. Kesinlikle vazgeçmek istiyorum. Doğabilecek acıdan da kurtulmak istiyorum diyorsanız eğer, işte başlıyoruz. Bir numara. Suçlama. Ayrıldınız. İlk yapacağınız şeylerden bir tanesi suçlamak olacak. O bana bunu demişti, ben ona bunu söylemiştim. Arkadaşı doldurdu, annesi kızıyordu. Hatta ve hatta suçlama sıralaması vardır. Önce onu suçlarsın. Şunu yapmasaydı, bunu etmeseydi diye. Sonra bir sebep olan varsa onu suçlamaya başlarsın. O mesajı atmasaydı, bu tepkiyi vermeseydi diye. Sonra zaman geçer, kendini suçlamaya başlarsın. Bunu yapmasaydım, şunu söylemeseydim diye. Bu suçlama evresine girersen çıkışı yok bunun. İnsanlar hayatlarında belirli dönemlerde misafirler ağırlarlar. Bu misafirler bazen uzun sürelidir, yatıya kalır, bazen kısa sürelidir. Bir kahve içip kaçar. Bir misafir ağırladın sen. İyisiyle kötüsüyle. Hoş geldi, beş gitti. Misafirin ardından bunu yapmasaydı, bunu söylemeseydi diye konuşmanın hiçbir faydası yok. Bunu ikram etseydim, bunu etmeseydim diye düşünmeye de gerek yok. Bir daha misafir ağırlarsan o zaman düşünürsün. Böyle bakmalısın olaya. Böyle bakman senin işini kolaylaştırır. O misafire teşekkür edeceksin. Senin hayatına renk kattı ya da acı tecrübeler yaşattı. Ama gitti. Teşekkür et ve yoluna devam et. Onu suçlama. Onu, kendini, başkasını fark etmez. Suçlama.
iki numara, yasını tut, süreyi uzatma. Ben her zaman derim, biten her ilişkinin ardında bir yas süresi olması gerekiyor. Bu karşındakine saygı amacıyla, hadi karşıyı geçtim, kendine saygı duyman açısından önemli. O hiçbir saygıyı hak etmiyor diye içinden geçiriyorsan şayet ilk maddeyi anlamamışsın demektir. Tekrardan başa al, tekrardan dinle. Yas tutmak güzel bir şey. İyi kötü tecrübeler yaşadın. Onun yasını tutacaksın. Üzüleceksin biraz. Anılarına üzüleceksin, yaşadıklarına üzüleceksin. O gitti diye üzüleceksin, ilişkin bitti diye üzüleceksin. Lakin süre çok uzun olmamalı. İki gün, üç gün, dört gün bile değil. Bir haftayı geçersen o yas alışkanlık yapar. Ruh halini etkiler. Hiç yas tutmamak da tehlikeli. Ne üzüleceğim, ne anacağım dersen o da hatadır. Yarın öbür gün o tutmadığın yas bir şekilde karşına çıkar. Olmadık zamanlarda karşına çıkarsa eğer daha fazla üzülürsün. O yüzden yasını tut ama süreyi uzatma. üç numara, sosyal medya takibi, stalk. Bu süreyi hızlı geçmek istiyor musun? En az acı ile. O zaman en altın kurallardan biri, stalklamayı, yani onu sosyal medyadan takip etmeyi bırakacaksın. Takip etmekten kastım gizli gizli. Nereye gitmiş, kime eklemiş, ne zaman çevrim içi olmuş, kiminle konuşmuş. Bunların hepsini ama hepsini bırakacaksın. Bu sana en büyük kötülüğü yapan alışkanlığın. İşin kötü yanı, bu kötü alışkanlığın gitgide dozajını arttırıyor sana zarar verme konusunda. Birden bağımlısı yapıyor seni, fark edemiyorsun bile. Saat başı bakarken bir zaman sonra dakika başı baktığını fark ediyorsun. Ne sosyal hayatın kalıyor ne kendine ayıracak zamanın. Devamlı elinde telefon, tablet, her nereden takip ediyorsan hep oradasın. Ne oluyor öyle olunca? Dediğim gibi kendine zaman ayıramıyorsun. Her dakika aklına geliyor, unutamıyorsun. Gördükleri seni rahatsız ediyor, üzülüyorsun. Bazen görüyorsun, kıskanıyorsun. Bak dört tane şey saydım. Üzülüyorsun, kıskanıyorsun, unutamıyorsun, kendine zaman ayıramıyorsun. Bir insan bir kötü alışkanlığıyla kendine bunları yapar mı? Yapmamalı. Kendine acı çektirmeyi bırakmalısın. O yüzden bu takip olayını kendi iyiliğin için bir kenara bırakmalısın. İş işten geçmeden, daha da bağımlısı olmadan vazgeçmelisin. dört numara, kabullen. Bir ilişkinin bittiğini kabullenmen sürecin yüzde ellisini atlatman demektir. Hatta bazısı için bu oran daha da fazladır. O gitti. İlişki bitti. Artık dönmeyecek. Başkasıyla da olabilir. Beni çok özleyebilir. Arayabilir, hiç aramayabilir. Hiçbiri umrumda değil dediğiniz anda ya da diyebildiğiniz anda çok ama çok ciddi bir adım atmış sayılırsınız. Gerisi teferruatlardan ibaret. Kabullenmek önce kendinize olan saygınızdır. İhtimallere kafa yorarak zamanınızı çöpe atarsınız. Gitmese mi iyiydi, kal desem mi iyiydi? Kalsa tekrar o hatayı yapar mıydı yoksa düzelir miydi? Düzelseydi sağlıklı olur muydu yoksa yine birdenbire değişir miydi? Böyle sorular kafanızda olduğu sürece iş çıkmaza girer. Sorular yeni sorular doğurur. O kadar soruyu çözmeye çalışmak da insanı yorar. Neden yeni yeni soruları çözmek için zaman harcayasın? Kabullen.
Gitti. Bitti bu ilişki. Nasıl bitti, neden bitti diye düşünmeye gerek yok. Sonuç bir tane ve düşündüğün hiçbir soru, çözdüğün hiçbir soru bu sonucu değiştirmeyecek. Bu sonucu kabullenmeye başladığın an yaranın iyileşmeye başladığı andır. beş. Dertleşme, aklına getirme. Başka bir altın kural. Yaşadığın olayları devamlı gündeme getirmek. Bunu devamlı birileriyle konuşmak seni yorar. Yorarı da geçtim. Devamlı aklına gelmesini sağlar. Konuşunca rahatlamazsın. Sadece iyileşmeye başlayan yarayı kaşıyarak kanatırsın. Bir başka sorun daha doğurur bu dertleşmeler. Gidersin arkadaşına anlatırsın. Arkadaşın kalkar bir akıl verir sana. Ya bu kadar üzülüyorsan git bir mesaj at der. Ya da ben senin yerinde olsam ararım bunu bunu söyler kapatır içimi rahatlatırım der. Olmadık akıllar verir. Kötü niyetle vermez belki ama herkesin tarzı farklıdır. Bir de neden yapmıyorsun ya diye gaza getirir, gereksiz gereksiz hamleler yaptırır. Bunlardan uzak durmak için onunla ilgili sohbetlere girmemeli. Bu sizin iyiliğiniz içindir. Bu sizi rahatlatmaz, tam tersi daha büyük kaoslara sürükler. altı numara. Hayatına yeni odaklar bul. İlişki sonrası insanı en iyi hissettiren şeylerden bir tanesi de yeni uğraşlar, yeni odak noktaları bulmaktır. Bunların en kolayı da çalışmaktır. İşine daha çok zaman ayırmak, okulunla daha çok ilgilenmek, daha çok ders çalışmak, sınava hazırlanmak. Bu tarz meşgalelere daha çok özen göstermek bitmiş olan ilişkinin aklına daha az gelmesine sebep olacaktır. Şimdi belki şu yorum geçer içinizden. Akılda o varken kolay mı bir şeylere odaklanmak? Bu neye benzer biliyor musun? Soğuk bir denize ya da havuza girerken birdenbire ürperirsin ya, ama devam ettikçe alışmaya, keyif duymaya başlarsın. İşte böyle düşünün. Alışana kadar kolay olmayacaktır ama alıştıktan sonra gayet sıradanlaşacak ve keyifli olacaktır. Bunu böyle düşünün. Buna ek olarak iş, güç, ders, sınav haricinde edineceğiniz yeni hobiler de aynı etkiyi yaratabilecektir. Tüketme, üret derim ben birçok arkadaşıma. Tüketmek seni mutsuz eder. Film izlemek, dizi izlemek, müzik dinlemek, bunların hepsi tüketimdir. Olabilir. Ama bunlar aşırı derecede olursa mutsuzluk yaratır. Üretim seni mutlu eder. Bir resim yaparsın, bir enstrüman çalarsın. Bunlar seni tüketmekten daha çok mutlu eder. Aynı zamanda aklına başka şey getirmez. yedi numara. Sosyalleş, dışarı çık. Bu maddeyi ileriki süreçlerde uygulayacaksın. iki bin yirmi yılında çekiyoruz malum videoyu. Salgın var, evde kal diyoruz özellikle. Ama yakında bitecek. Belki de bunu dinlediğinde bitmiş olacak. İşte o zaman dışarı çık. Evde kalma. Her zamankinden daha çok tadını çıkar temiz havanın. Sokakların, bahçelerin. Evde kalmak, dört duvar arasında kalmak boğar insanı. Aklına her şeyi getirir. Onu getirir, ilişkini getirir, hatalarını getirir, söylediklerini getirir. Ne bileyim, ilişkine taş koyan stajyer kızı getirir, Instagram'dan mesaj atan o çocuğu getirir. Getirir de getirir. Hele sen az önceki maddede anlattığım gibi kendine bir uğraş bulmazsan eğer, işte o zaman o aklına gelen şeyler seni yer bitirir. O yüzden dışarı çık, sosyalleş, arkadaşlarınla görüş, güzel bir yürüyüş yap. Hava yağmurlu, güneşli, soğuk, sıcak fark etmez. O havayı içine çek. O hava çok önemli. Çünkü bu senin her şeye rağmen yaşadığının bir ispatı olacak. sekiz numara.
Yeni biriyle flört etme. En sık yapılan hatalardan biridir bu. Birçok kişiye bakıyorum özellikle bunu öneriyor. Arkadaşlar, danışman, herkes çivi çiviyi söker git hemen birini bul diyorlar. Öyle unutmak kolaylaşacakmış. Çok yakında bir video çekiyorum. Yeni biriyle ilişkiye başlama süreci diye. Araya reklam olarak almış olayım. Öyle hemen bir ilişkiye başlanmaz arkadaşlar. Bunu anlatacağım uzun uzun o videoda. O izleri sileceksin, ondan sonra yeni biriyle görüşmeye başlayacaksın. O izler silinmeden başlarsan ne mi olur? Karşı tarafın her hareketi ayrıldığın sevgilini aklına getirir. Devamlı kıyas yaparsın. Belki senin için ideal birisidir ama sırf bu kıyaslar yüzünden onu kaybedersin. Ya da gerçekten sana uygun biri değildir. Sırf onu unutmak için yeni bir ilişki yaşarken kendine ek yaralar, ek hasarlar alırsın. Daha çok çıkmaza girersin. O yüzden yeni ilişkiden uzak durmalısın. En azından bir süre. dokuz numara. Yaşadığın hayatın kıymetini bil. Madde aslında tek bir cümleyle özetlenmiş durumda. İlişkiler güzeldir ama aynı zamanda kısıtlamalar getirir. Haklı kısıtlamalar da vardır, kıskançlık sebebiyle olan kısıtlamalar da. Şunu giyme, buraya gitme. Bu saatte çıkma, bununla görüşme. Bu kısıtlamalar kalktığında özgür sayılmaz mısınız? Bir arkadaşım ilişkisinden bahsederken dışarıda gülmeme, kahkaha atmama kızardı. Bu yüzden tutardım kendimi derdi. İlişkisi bittiğinde ise uzun bir süre bu frenlemeye devam ettiğini ama özgür kaldığını hissettikten sonra kahkaha atmanın keyfinin paha biçilemez olduğundan bahsederdi. Siz de böyle düşünün. Ama küçük bir parantez açalım. Bunları yaparken ona nispet olsun diye değil, gerçekten özgürlüğünüz için yapın. Kendiniz için yapın. Aksi halde başa sarmışsınız demektir. Şimdi sizlerden bir ricada bulunmak istiyorum. Saydığım maddelerden hangisini yapmak çok zor, hangisini yapmak çok kolay? Yorum kısmına bir cümleyle bizimle paylaşın. Ben de yorumlarınız doğrultusunda o maddelerin üzerine çalışayım. Zorlandığınız kısımlar konusunda belki ek bir çalışma daha paylaşabilirim. Videoyu beğenerek kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize göz kulak olun. Görüşmek üzere.